Yeniden merhaba. Bugün, hayatınızın kontrolünü elinize almanızı sağlayacak, adeta bir kuantum sihirbazı gibi kendi yaşamınızı şekillendirmenizi öğreten inanılmaz bir konuya dalıyoruz. Öyle bir sırdan bahsedeceğiz ki, bu sırrı keşfeden eski bir Rus kuantum fizikçisi olan kişi, bin dokuz yüz doksan üç yılında tüm hayatını, tüm kariyerini bulduğu bu sır gibi deneyimle geride bıraktı. Neden mi? Çünkü gerçekliğin zaten çekilmiş film versiyonları gibi sonsuz paralel parçalar olarak var olduğunu fark etti. Bu, hayatınızı kökten değiştirecek bir aydınlanmaydı ve onu bu derin bilgeliği paylaşmaya itti. Bugün, o fizikçinin yani Vadim Zeland'ın devrim niteliğindeki gerçeklik dalgalarında sörf öğretisini inceleyeceğiz. Yaşadığınız hayatın sadece bir film senaryosu değil, engin bir okyanus olduğunu ve sizin bu okyanusta kendi dalganızı arayan bir sörfçü olduğunuzu söyleseydim, sizin tepkiniz ne olurdu? Bugün, bu okyanusta en iyi dalgayı nasıl yakalayacağımızı, sörf tahtamızın üzerinde nasıl dengede kalacağımızı ve hayallerimizi zahmetsizce nasıl gerçekleştireceğimizi keşfedeceğiz. Bu çok özel videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı ve videoya bir beğeni bırakarak bize destek olmanızı rica ediyorum. Hazırsanız hadi sörf tahtalarınızı alın ve hep birlikte gerçekliği baştan yazmaya başlayalım. Bu devrimci öğretinin mimarı olan Vadim Zeland, sıradan bir kişisel gelişim gurusu değil. Kendisi eski bir Rus kuantum fizikçisi ve teknoloji uzmanıdır. Onun anlayışı kısaca dünyanın her zaman bizim onu algıladığımız şeklinde bize geri yansıma yaptığı önermesine dayanıyordu. Zeland'ın teorisinin temelinde yatan, diğer ezoterik öğretilerden ayrılan çok kritik bir nokta vardır. Düşüncenin maddi olmadığı ve madde üzerinde etkisi olamayacağı. Ancak düşüncenin maddi gerçekliği oluşturan bilgi küresini etkileyebileceği, Zeland'ın önermelerinden biriydi. Transurfing teorisi bilginin birincil ve maddenin ise ikincil olduğu önermesinden gelir. Zeland'a göre evren, olmuş, olacak ve olabilecek her şeyin saklandığı çeşitli filmlerin sonsuz bir arşivi olan bir bilgi küresi içerir. Bu, dünyayı algılayışımızın tam tersidir. Zeland'a göre evren maddeden önce sonsuz potansiyellerin yer aldığı devasa bir bilgi küresinden, yani seçim alanından oluşur. Bu küre, olabilecek her şeyin kaydedildiği bir film arşividir. Bu deneyime göre gerçeklik, geçmişten geleceğe hareket eden bir film rulosundaki bir kare gibi sadece bir an var olur. İşte tam da bu yüzden, gerçeklik dalgalarında sörfün en önemli eylemi, şimdi anında var olmanın verimsiz olduğunu fark etmektir. Adeta bir sörfçü gibi anlık dalgayla savaşmak yerine, geleceğe bakmak ve karenin hareketini oluşturmak gerekir.
Mevcut gerçeklikle savaşmak daha da az verimlidir. Çünkü Zeland'ın dediği gibi, gerçeklik sadece olmuş olduğu sürece vardır. Zaten olmuş hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Transurfing, bu filmin hangi yönde hareket edeceğini belirleme ve film rulosunu seçme sanatıdır. Şimdi gelelim bu sörf felsefesinin en kritik prensibi olan önemi azaltma adımını anlamaya. Bir sörfçünün tahtasının üzerinde dengede kalmak için bedenini kasmaması, aksine gevşek, akışta ve esnek olması gerekir, değil mi? Vadim Zeland, bir şeyi çok istemenin, o arzuya karşı enerjisel bir direnç oluşturduğunu açıklar. Bu, okyanusun üzerinde tahtanızla sörf yapmak yerine, dalgayı yakalamak için panikleyerek tüm gücünüzle kürek çekmeye benzer. Bir şeye aşırı derecede anlam yüklediğimizde bu bir fazla potansiyel yaratır. İşte bu noktada Zeland'ın temel eseri olan kitap, Transurfing Bir Gerçekliğin Sırları bize şunu söyler. Önem, potansiyel enerji yaratır ve bu enerji, dengeleyici kuvvetler tarafından dağıtılır. Çözüm, önemi düşürmektir. Bu, dalgadan vazgeçmek anlamına gelmez, aksine ona karşı takıntılı bağınızı çözmek anlamına gelir. Bir şeyi çoktan ayarlanmış gibi davranmak, sanki dalganın sizi taşıdığını hissetmek ve zihinsel olarak gerçekliğin daha iyi versiyonlarına kaymak, nesnelerin doğal olarak akışa geçtiği zaman çizgileriyle hizalanmamızı sağlar. Unutmayın, hayatınız, dikkatinizi odakladığınız her şeyle dolmaya başlar. Zeland, duygusal durumumuzun ve içsel halimizin enerjisel yayınımızı doğrudan etkilediğini fark etmiştir. Tıpkı bir sörfçünün iç huzuru ve güveniyle dalganın keyfini çıkarması gibi, duygusal durumunuz ne kadar sakinleşirse, enerji yayınınız o kadar yumuşar ve uyumlu hale gelir. Bu nedenle, çaresizlik engelleri çekerken, rahat güven ve içsel huzur, senkroniklikleri, fırsatları ve zahmetsiz sonuçları çeker. İşte bu yüzden gerçeklik dalgalarında sörfün temel mottosu şudur. Kovaladığın hep kaçacak, izin verdiğin yaklaşacak ve gerçeklik sadece iç halinle değişecektir. Bu yolculukta dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli engel de sarkaçlardır. Zeland, bu konuya özel bir vurgu yaparak sarkaçları enerji enformasyon yapıları olarak tanımlar. Sarkaçlar, okyanusun dibindeki girdaplar gibidir. İnsanların enerji ve düşünceleriyle beslenen bağımsız enerji yapılarıdır. Sarkaçlar, genellikle bizi kendi hedeflerimizden uzaklaştırır ve bireysel iradeyi zayıflatır. Gerçeklik dalgalarında sörf öğretisi, sarkaçlarla savaşmak yerine, onlardan kaçınmayı veya enerjilerini kendinize faydalı olacak şekilde kullanmayı öğretir. Sörf tahtanızı doğru dalgaya yönlendirmenin bir diğer pratik aracı da hedef slaytıdır.
Zeland, Transurfing iki, Fısıltıların Uyanışı adlı kitabında bu konuyu detaylandırır. Bu, istediğiniz gerçeklik versiyonunun bir zihinsel görüntüsü, bir fotoğrafıdır. Ama bu sıradan bir hayal kurma değil. Bu, tahtanızın üzerinde ilerlediğiniz dalganın net, canlı bir görüntüsüdür. Onu tüm duyularınızla deneyimlemeye çalışırsınız. Hedef slaytını yaparken, Zeland ruh ve akıl arasındaki uyumun önemini vurgular. Eğer ruh ve akıl aynı anda birleşirse, arzunuz gerçekleşir. Bu sörfün nihai amacı, hayatı bir mücadele alanı olarak görmek yerine, akışta bir deneyim olarak yaşamaktır. Zeland'ın dediği gibi, Transurfing yani gerçeklik sörfü seçim özgürlüğümüzü kullanarak gerçekliği kontrol etme sanatıdır. Dış dünyayı değiştirmeye çalışmak yerine kendi iç dünyamızı dönüştürdüğümüzde dış gerçeklik de buna uyum sağlar. Bu bir ayna prensibi gibidir. İçinizdeki neyse dışınızdaki de odur. Özetle Vadim Zeland'ın gerçeklik dalgalarında sörf öğretisi bize şunu öğretiyor. Siz, okyanusun üzerindeki kendi tahtanızda dengede duran bir sörfçüsünüz. Bilgi alanını etkileme gücünüzü kullanın. Aşırı önem yükleyerek direnç oluşturmayın. Ruhunuzun gerçekten ne istediğini fark edip doğru dalgayı seçin. Unutmayın, bu bir yapma öğretisi değil, bir olma öğretisidir. İçsel halinizi değiştirerek dış gerçekliği baştan yazarsınız. Hayallerinize giden yol bazen en az beklediğiniz anda açılır. Umarım bu video, Vadim Zeland'ın gerçeklik dalgalarında sörf öğretisinin dönüştürücü gücünü hissetmenize ve bu konuyu daha çok araştırmak istemenize yardımcı olmuştur. Eğer Vadim Zeland'ın gerçeklik dalgalarında sörf öğretisiyle ilgili daha farklı videolar görmek istiyorsanız, bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca daha fazla kişisel gelişim ve dönüşüm içeriği için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.